Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, her gün yeni bir skandal haber var. Bugünkü skandallarımızın başında ne geliyor? Limanlar satılmış. Yeni Çağ Gazetesi'nin haberi arkadaşlar, yüz seksen limanı satmışlar. Bomba bir yayınla karşınızdayız. Günün öne çıkan haberleri başlıyor. Yayınımızı şuradan beğenelim, paylaşalım. Abone olmayan kardeşlerim kanalımıza abone olup bize destek olursanız seviniriz. Haberler gelsin. Şimdi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu gitti. Peki yerine kim geldi? Ali Yerlikaya geldi. Ali Yerlikaya geldikten sonra Soylu ve ekibine operasyonlar başladı. Hatta bazı gazeteciler ne demişti? Efendim, Soylu'nun ekibinden emniyet müdürleri, emniyetin içerisinde suça bulaşmış olanlar olmayanlar Bahçeli'ye gittiler. Bize kol kanat ger, ulu kurdumuz au dediler. Bahçeli de cehennem olun kedi dediği yönünde bazı haberler çıkmıştı arkadaşlar. Şimdi şöyle bir geçmişe gidelim. Ee, Sedat Peker'i biliyorsunuz. Sedat Peker'in Türkiye'yi sallayan videolarını biliyorsunuz arkadaşlar. Bu videolarında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile ilgili ne diyordu? Sana köpek tasması takacağım sülü, süslü sülü, korkak sülü diyordu değil mi? Hatta onun adamlarından bahsediyordu. Şu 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 adamlar Soylu ile beraber suça bulaşanlar, Soylu tarafından suça bulaştırılan adamlar diyordu. Soylu'nun işte döneminde atanan yirmi beş emniyet müdürü kızağa çekilmiş. Soylu'nun kızağa gönderdikleri tekrardan göreve gelmiş. Tabii ki Sedat Peker'in videolarında bahsettiği o isimler de görevden alınmış. Daha böyle pasif görevlere gitmişler. Şimdi burada dönüp şu soruyu sormam lazım. Günün kazananı kim?
Ödeşmek adettendir ama ne diyor? İntikamı sevmeyiz. Ama kesin ödeşiriz. Allah'ın izniyle. Yüce Allah'ın izniyle kesin ödeşiriz.
Soylu mu? Ali Yerlikaya mı? Erdoğan mı? Sedat Peker mi? Şöyle bir durup düşündüğümüzde ben Sedat Peker o videoları çekmeye başladığında hatırlayan arkadaşlar olur. O videoları yorumladığımızda şunu söylemiştim. Arkadaşlar, Sedat Peker Erdoğan tarafından görevlendirilmiş, Erdoğan'ın etrafındaki suça bulaşmış kim varsa onları temizlemek için itiraflarda bulunan biri olabilir demiştim. Tabii ki çoğusu tepki göstermişti. O zamanlar bize abone olmayan, bizi takip etmeyen ama videolarımızı sosyal medyada görüp izleyen kardeşlerimiz hakaret edenler olmuştu. Sedat Peker adamdır, reistir, şudur budur. Geldiğimiz noktada arkadaşlar bakıyoruz. Günün kazananı Erdoğan. Günün kaybedeni Soylu ve ekibi.
Tabii diğer tarafta kazanan kim? Tabii ki Sedat Peker. Böylelikle ne ortaya çıkıyor? Sedat Peker'in, Erdoğan'ın Sedat Peker yoluyla gönderemediği Süleyman Soylu'yu bir şekilde suçlarını itiraf ettirerek göndermesi ve gönderdiği zaman da, görevden aldığı zaman da halkın tepki göstermemesi. Hatırlayın, korona döneminde Soylu formaliteden sözde istifa etmişti. Ne oldu? Çıktılar, intihara kalkıştılar. Tepkiler geldi. Kendi trolleri sosyal medyadan yüklendi. Ama şimdi gelinen noktada bunca itirafın üzerine, bunca olumsuz şeyin, bunca suçun üzerine artık Soylu'yu savunacak, savunsa da A K P içerisinde bir karşılığı olacak kimse kalmadı. Kalmayınca kimsenin umurunda değil, Soylu'nun üstünü çizdiler, ekibine tekmeyi vurdular. Günün kazananı Erdoğan oldu ve Sedat Peker oldu. Böylelikle Sedat Peker Erdoğan abisinin etrafındakilerinden en rahatsız olduğu isimlerden Soylu'yu temizlemiş oldu. Benim dediğim yere geldiniz mi? Geldiniz arkadaşlar. Ha, bunu sadece ben söylemiyorum. Benim gibi bir sürü gazeteci olan arkadaşlar var. Bu konuya vakıf olanlar var. Bu iş yıllarca bu işi yapmış emniyetin içerisindeki gazeteciler var. Bunların hepsi de bunu söylüyordu. Ama biz genelde böyle vay be baba, Sedat baba kelle alacak baba. Alıyor alıyor da kelleyi. Kimin kellesini alıyor? Bu iş kimin işine yarıyor? Ona bakmamız lazım. Bak, Soylu'nun işi bitti. Efendim, kaptan pilotla ikinci pilot arasında uçakta namaz kılmak, oruç tutmak tartışması kötü bitti. Türk Hava Yolları'nda otuz yıldır çalışan pilot işten atıldı. Sebebi de uçakta namaz kılmayı, oruç tutmayı riskli bulduğu için. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Yurt dışı uçuşu sırasında kaptan pilotla yardımcı pilot efendim uçakta namaz kılınır mı, oruç tutulur mu bunu tartışıyor, konuşuyorlar. Hani iki okumuş kültürlü insan yolculuk esnasında tabii uçuş sırasında yol uzun, konuşalım, muhabbet edelim. Konu namazdan, oruçtan açılıyor. Kaptan pilot diyor ki ben riskli buluyorum. Sonuçta Rusya'da mı bir yerde pilotun e, kendi koltuğunu e, kaptan pilotun terk etmesi sonucunda uçak düşmüştü. Başka bir yerde de buna benzer bir örnek vermiş. Çocuğunu oturtturmuş e, kaptan pilot. E, kendi koltuğuna uçak düşmüş. Bu tarz şeyler oluyor. Bu bir risktir. Bundan dolayı da namaz veya oruç ve benzeri şeyler insanın canı önemli olduğu için ben doğru bulmuyorum diyor. Yardımcı pilot Gidiyor itiraz ediyor. Bir de şikayet ediyor. Mobbing uygulamaktır bu. Türk Hava Yolları tarafından. Direkt adamı işten atıyorlar. otuz yıllık pilotun gözünün yaşına bakmıyor. Direkt işten atıyorlar. Neden beni işten attınız diye soruyor. Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu üyesi Ahmet Bolat olması lazım. İstediğimi alırım, istediğimi atarım. Buna cevap vermek zorunda değilim tarzında bir açıklama. Haber böyle. Ben haberde yazılanı okuyorum. Bu haber ilk çıktığında arkadaşlar uçaklarda namaz kılınacak tarzı haber ilk çıktığında demiştim ki yarın öbürsü gün pilotlar bu yüzden, hostesler, kabin memurları bu yüzden işten atılabilir demiştim. Altını böyle kalın cızgılı kalemle de çizmiştim. Daha uygulamaya geçmeden yardımcı pilotla kaptan pilotun arasındaki muhabbet kaptan pilotun işten atılmasına sebep oldu. Buyurun. Bu gözdağı vermektir. Bu yarın öbürsü gün diğer pilotların da korkup yolcular namaz kılmak istediğinde buyurun namazı kılın demesiyle sonuçlanacak. Veya oldu da pilotlardan birisinin, bu kaptan da olabilir, yardımcı pilot da olabilir, namaz kılmak isteyip yerini terk etmesi ve bunun sonucunda da uçağın düşmesine sebep olacak. Şimdi burada bazı konularda oruç tutmak konusunda kalkıyorsunuz, efendim insan sağlığı diyorsunuz, insanın canı önemli diyorsunuz, şu diyorsunuz, bu diyorsunuz. İslam dininin bazı kuralları bir kenarda duruyor. Sen o uçakta üç yüz kişiyi, iki yüz kişiyi taşıyorsun. E, direksiyonu bırakıyorsun, namaza gidiyorsun. Namaz kılacağım. Gittiğin yerde şurası da neyse artık. E. <laughs> Bir de düşünsene, şeyin, pilotun abdesti yok. Uçağın bir başından öbür başına abdest almaya gidiyor. <laughs> Uçakta toprak moprak bulundur lan, teyemmüm alsınlar. Yani bir kere namaz dediğin şey gözle de kılınabilir. Zaruret halinde. Gözle de kılabilirsin. Niye illa ayağa kalkıp eğilip secdeye gitmen gerekiyor ki? Sen burada işini yapıyorsun sonuçta, değil mi arkadaş? Yani ya bu adamları işten atmak için, otuz senesini doldurmuş adamları işten atmak için bir bahaneydi bu. Arıyorlardı. Bu bahaneyi buldular. Bu adamı gönderdiler. Bunun gibi yarın öbürsü gün daha nicelerini gönderecekler. Ee, içeride şöyle bir çalışma var mı diye düşünmüyor değilim. Acaba imam hatiplere yönelik, kendi kesimine yönelik e, bu okulları okutmuş ama atama bekleyen, atanamayan bir sürü pilot vardır. Bu uygulamayla bunları gönderelim, onları alalım tarzında bir şey düşünülüyor mu dememe sebep oldu. Yani burada pilot insanların sağlığını, canını düşünmüş. Ama e, tabii ki tecrübe önemli. Burada bir tecrübesizlik var. Bu tecrübede uçaklar düşerek, insanlar ölerek elde edeceğimiz bir şey. Allah göstermesin, yarın öbürsü gün bu tarz sorumsuz pilotların namaz mamaz bu tarz şeyleriyle e, uçaklar düşer. Düştüğünde de can kaybı olur. Can kaybı olduğunda da Diyanet devreye girer ve Allah rahmet eylesin hepsi cennete gitti der. Tabi olayın üstünü örter. Pilot efendi de namaz kıldı diye suçlanır, hiçbir hakkını alamaz, inim inim inletilir. Tabi olan ailesine, çoluğuna, çocuğuna olur. Yani saçmalık. Saçmalık, başka da bir şey değil yani. Uçakta namaz. Efendim geçtiğimiz yıl İstanbul Fatih'te altmış beş yaşında bir dede vefat etmiş. Kömürlükte cesedini bulmuşlar. Cesedini parçalara ayırmışlar. Ee, tabii olayın üstüne gidiyor polis. O gün yetmiş dokuz yaşındaki bir arkadaşıyla buluştuğunu tespit ediyor. Şimdi arkadaşı gözaltına almışlar. E, o gün bugündür tabii mahkemeye falan çıkıyor. Müebbet hapis cezasıyla yargılanıyor. En son ötmüş bu. Demiş ki biz ilişki yaşıyorduk. Erkek erkeğe. Ölen altmış beş yaşında, öldüren yetmiş dokuz yaşında. Bunun duyulmasını istemedik. İstemedim. Bundan korktum. İlişki sırasında <laughs> adamı dürte dürte öldürmüşüm. Allah aşkına. Bir de, bir de duyulmasını istemiyorum. Ulan tüm Türkiye duydu. Ne anladım ben bu işten? Bir gelinlik bir damatlık giyip Hollanda'ya gitseydin, he, tellif duvaklı gelin damat olurdunuz. E, kimse de duymazdı, haberi de yapılmazdı lan. Bu nedir ya? Şimdi anlamadığım nokta şurası. Yani iki taraf da kendi isteğiyle mi bu ilişkiye başladı? Nasıl duyulmasından korkup ifadede kalkıyorsun da efendim ilişkiye giriyorduk, duyulmasından korktuğum için öldürdüm diyorsun. Şimdi bir taraf kız olur, işte bir taraf erkek olur, kız tarafı tehdit eder, erkeği er, erkekte hani böyle bir şey yapar, hani buna alıştık ya biz Türkiye olarak. Şimdi lan erkek erkeğe yapıyorsunuz. Şimdi <laughs> ulan oğlum, bu işi duyuracak olan erkek altmış beş yaşında. Duyulmasını istemeyen yetmiş dokuz yaşında. Şimdi benim <laughs> doktor arkadaşları göreve davet ediyorum. Hani lan altmıştan sonra kuş ötmüyordu? Bu ne lan böyle? <laughs> Neyse. Allah rahmet eylesin dayı. Çok kötü bir pozisyonda Hakk'ın, Hakk'ın rahmetine kavuştun. Ama yapacak bir şey yok. Günahlarına kefaret olur en azından. Düşündürücü. Efendim ülke yol geçen hanına döndü. İti köpeği ne kadar suçlusu varsa ülkeye doluyor. Bunun yanı sıra kendi insanı da artık zıvanadan çıkmış. Ne ediği belirsiz tipler sokakta geziyor. Metrobüste müziği son ses açmış, yüksek sesle müzik dinleyen bir keko. Keko yani tipine baktığında böyle bir e, ya Adanalılar beni yanlış anlamasın, tamamı için demiyorum ama böyle Adanalılık seziyorum ama yani başka bir yerde olabilir yani sonuçta keko her yerin kekosu kendine has.
Son ses müzik dinleyeceğim, hadi karış karışabiliyorsan. Ağzını aç, dua et, ağzını aç açabiliyorsan. Tamam mı? Bak cezadan daha yeni çıkmışım, benim başımı araya sokma. Tekrardan girme gibi bir niyetim yok. Başımı araya sokma, acımam. Tamam mı? Acımam bak, kendi babama acımamışım, sana hiç acımam ha. Bak bakalım şimdi son sesle de dinleyeceğim. Geri zekalı diyor. Sahil ya kısar mısın dese her neyse. Geri, geri zekalı baban lan senin. Lan konuşma lan. Konuşma lan. Tamam kusura bakmayın. Kusura bakmayın ama sahipsin geri zekalı diyor abla. Abi kusura bakma diyor. Abla
Hayır, erkeğim ben. Erkek olduğu için ben.
Abla cezaevine yetişmem lazım. Kusura bakma.
Ya aşkım sen de daha tamam.
Ya özür dilerim abla, bak cezaevine bak abla, cezaevine yetişmem lazım.
Şimdi <laughs> yüksek sesle müzik dinleyince e, kadının biri de demiş ki salak mı demiş, aptal mı demiş, kıs şu müziğin sesini demiş. Toplu taşımadasın, insan içindesin, tamam mı? O da demiş ki vallahi ben babama acımadım, cezaevinden yeni çıktım, sana hiç acımam falan böyle atarlı giderli laflar. Ah, ah. Cezaevinden yeni çıkmış beyefendi. Ne suç işledin ki cezaevine? Babanı mı bıçakladın? Babanı mı öldürdün? Babama acımadım. Suçu günahı olmayan insanları, öğrencileri cezaevine atan zihniyet, atan yönetim, tamam mı? Böyle ne ediği belirsiz tipleri dışarı çıkartıyor, halkın içine çıkartıyor. Halkın içinde ondan sonra suçsuz günahsız insanlara gidiyor, bulaşıyorlar, başına bela oluyorlar. Durum bu. Ya bu daha tam gelişimini tamamlayamamış. E bu adamın ne işi var dışarıda? Toplu taşımada yüksek sesle müzik dinlenilmeyeceğini bilemeyen bir şahsın ne işi var? Ne işi var dışarıda?
Yani insanları cezaevine atıyorsunuz. Gerçek suçluları cezaevine atıyorsunuz. Bari cezaevinde bir, bir bazı eğitimler verin bu insanlara. Toplu taşımalara nasıl binilir, nasıl inilir, insanlara nasıl davranılır falan. Zaten insanlar maddi yönden bir sıkıntı çekiyor. Bir gerilim var, tamam mı? Yüksek voltajda bir elektrik var insanlarda. Patlamak için bir yer arıyorlar. Geliyorsun bu tarz insanlara çatıyorsun. Ondan sonra gel uğraş dur. Diğeri Bağcılar'da. Biliyorsunuz zaten Bağcılar'ın adı çıkmış. dokuza inmez elli altıya. Sokak ortasında bir şahıs iki şahısı ayağından vurmuş. <laughs> Kızın biri de kameraya çekiyor, diyor ki baba baba evimizin altında birini vurdular. <laughs> Lan oğlum Allah aşkına. Muhtemelen yeni taşınmışlardır oraya garibim. Daha Bağcılar'ın ne olduğunu anlayamamış. Baba baba evimizin altında birini vurdular. <laughs> Diğeri yolda. X beş mi o? B M W'nin bir jip galiba. Okul servisi, fabrika servisi normal. Gidiyor adama sataşıyor, şoföre saldırmaya çalışıyor falan. E gerçekten değişik kafalar ya. Vallahi ya bu millet ne içiyor, ne içiriliyor bu millete bilmiyorum ama ya bu gidişat iyi bir gidişat değil. seksenlere geri döndük. Sağcı solcu muhabbetlerini hatırlar büyüklerimiz. Sağcılardan şu kadar, solculardan şu kadar, mahalle başlarında insanlar ölürdü. Haberlere yansırdı. O zamanlar radyo ağırlıktaydı. İşte radyoyu açardınız haberlerde. İşte sağcılardan yirmi kişi, şunlardan on kişi öldü. Şunlardan on kişi öldü, şunlardan otuz kişi öldü falan. Her gün en kötü üç beş ölü muhabbeti vardı. Şimdi onun farklı bir versiyonunu yaşıyoruz. Sanki birileri bir plan çizmiş ve bu plan doğrultusunda bugün sağcı solcu muhabbetinden değil de Afgan Suriyeli muhabbetinden, çeteleşmeden, işte mekan basmadan, bu muhabbetlerden tekrardan o eski günlere geri dönderme muhabbeti var. Ve bu geri döndermenin sonucunda da bir şeyler planlanıyor. Onu şu an söyleyemiyorum. Ama ben benim üç harflerden almış olduğum bilgi o yönde, onu şu an söyleyemiyorum. Onu da söyleriz elbet. Ona doğru bir koşuş var, ona doğru bir gidiş var. Bunun için de gerilimin yükselmesi gerekiyor ve bu gerilim bir şekilde kademe kademe yükseltiliyor. Tabii burada ölenler ölüyor, kalan sağlar bizimdir. Allah sonumuzu hayır etsin. Evet arkadaşlar, her gün yeni bir skandala uyanıyoruz. Bugünkü skandalımız yüz seksen limanı satmışlar arkadaşlar. Lozan Antlaşması'nın yirmi dört Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde imzalanmasıyla birlikte kapitülasyonlar lağvedildi. İşte bu nedenlerden dolayı da bir Temmuz'da Kabataş Bayramı kutluyoruz. Her bir Temmuz'da Beşiktaş'taki Deniz Müzesi'nde tören düzenleniyor.
Diyor ki Türkiye'de kaç liman var ve kim tarafından işletiliyor? İşte bu sorunun cevabı ortaya çıktı. yüz seksen liman kabotaj bayramı kutlanan ülkemizde devlet tarafından işletilmiyor. Daha doğrusu işletilmediği ortaya çıktı. Hepsi kirada. Uzun yıllar kullanım hakkıyla, peki o zaman Lozan Anlaşması'yla devletin eline geçen limanlar özelleştirme adı altında uzun yıllar kiraya veriliyor. Kısaca limanların işletmesi devletin elinde değil ama bir Temmuz gününde devlet erkanı neden Beşiktaş'ta Deniz Müzesi'nin önünde toplanıyor? Yani satmışlar yani. Olay bu. Bu limanlardan bazılarını efendim diyor ki Amasra Limanı, Bartın, Safi Derince Limanı, Kocaeli, Diler Demir Çelik Endüstri Limanı, Kocaeli, Martaş Marmara, Tekirdağ, Sanko Limanı, Adana, Egegaz A Ş, İzmir, Aygaz A Ş, Ambarlı Terminali diyor İstanbul, Haramidere Depoculuk, İstanbul, Yeşilyurt Limanı, Petline Platform Boru Hattı, Kocaeli, Aslan Çimento, Shell Derince, Solventaş Teknik, Kocaeli, Batı Limanı, İzmir, Ünye Limanı, Ordu, İnebolu Limanı, Kastamonu, Petgaz A Ş, L P G Depolama Hatay, e, Poliport Limanı, Kocaeli, Alpet Türkiye A Ş, Ali Ağa. Ya bu böyle gidiyor arkadaşlar. Kısaca bayağı bir liste var. Yani liste uzun. yüz seksen limanın hepsini kiralamışız. Ya bu <laughs> yani şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, A K P'li arkadaşlar dinliyorlar. Abi satmamışız ki diyor. Kiralamışız. Kiraladık. Buralardan devletimiz para kazanıyor diyorlar. Bak kardeşim. Bak geri zekalı arkadaşım benim. Madem buralardan devletimiz para kazanıyor. Madem kiraladık. Kiralama güzel bir şey. Niye ekonomik kriz yaşıyoruz? Neden ekonomik sıkıntı içerisindeyiz? Neden enflasyon uçtu gitti? Devletin neyi varsa ya sattılar ya da kiraladılar adı altında sattılar. Yap işlet devret yöntemi adı altında sattılar. Bir şekilde satıyorlar. Ve işin sonunda devletin kasasına bu kadar para giriyor ama delik bu kadarken bu kadar oluyor. Niye oluyor kardeşim? Niye oluyor? Satmasaydınız. Madem biz bu ekonomik krizi yaşayacaktık, bu kadar kötü duruma düşecektik. Madem bu kadar dibin dibini görecektik, insanlar işsiz kalacaktı. Bu daha başlangıç. Şu iki bin yirmi dörtte yirmi beşte siz görün neler oluyor da. Madem bunlar olacaktı, bunlar olmasın diye kiraya verdiniz. Ülke bir şekilde dönsün diye. Niye bunlar oldu? Niye bunlar oldu?
Düşündürücü. Efendim koltuk adam sinemalarda. Kimden bahsediyoruz? Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bahsediyoruz. Gazeteciler soruyor. Ülkenin yüzde sekseni, partinin de yüzde altmış sekizi istifa etmenizi bekliyor. Ne diyorsunuz bu konuda? <laughs> O da diyor ki ya bu zamana kadar böyle şeyler yoktu. Sizin yüzünüzden iki haftada köpürttünüz olayı, millet istifa etmemi bekliyor. Yani buradan şunu mu anlamamız lazım? Kardeşim biz zaten kaybetmeye mahkum bir partiyiz. Bu zamana kadar hep kaybettik belediye seçimleri dışında. Yani ne? Yani hiç mi kaybetmedik? İlk defa mı kaybediyoruz? Ne bu tepki? Bunun sebebi sizsiniz. Bu halk bunu tepkiyi veriyorsa siz gazetecilerin yapmış olduğu haberlerden dolayı. Yoksa bu halk koyun he mi? Bu halk koyun olduğu için aman salla gitsin. Siz o koltukta oturmaya devam edin. Partinizden milletvekili olanlar, ihale alanlar, ihalelerini alsınlar, vekillikten maaşlarını cukkalasınlar. İşte mecliste gitsinler, AK Partililerle sımsıcak sarılsınlar, muhabbet etsinler. Bu ülkenin sıkıntısını, problemini, mobbingini, her türlü işsizliğini, yolsuzluğunu C H P'lisi, A K P'lisi, A K P'lilere acımıyorum ne halleri varsa görsünler de işte AK Parti'ye oy vermeyenleri çeksin. Ve önlerinde bir seçim var ve bu seçimde de size diyorlar ki kardeşim ya bari belediyeleri kaybetmeyelim, bırak bu koltuğu git, bari düzgün biri gelsin belediyeleri kazanalım. Sırf sen o koltukta oturduğun için belediyelerde bile sana oy vermeyecek, sırf sen oturdun diye oy vermeyecek insanlar var. Hala kalkmışsın diyorsun ki biz alıştık bu muhabbete canım, ne var ki? Yani sen alıştın ama halk artık istemiyor kardeşim. Halk ne Erdoğan'ı istiyor, ne seni istiyor, ne de senin gibileri istiyor. Hepinizden bıktı halk. Hepiniz bunu görmüyorsunuz. Niye? Güzel ekmek kapısı kardeşim, devlet kapısı. Ha. Devletteyiz baba, yönetiyoruz baba. Ha. Bize ülkeyi yöneten güç ne zaman artık iktidara gel derse geleceğiz baba. Ya yetmiş dört yaşındasın ya. Ha diyeceksin ki abi siz desteklemediniz mi? Evet destekledik. Evet destekledik. Hala diyorum yani ben. Ben Erdoğan'ın karşısında aday olarak bir köpek aday olsaydı köpeğe oy verirdim. Bunu söylüyorum yani. Bunu söylerken de rahatım yani. Bırak Kılıçdaroğlu'nu, tuvalet terliği olsun ona da oy verirdim. Ha seçimler ortada yoktu. Ne dedik? Kılıçdaroğlu'nu aday yapacaklar dedik. Gidecekler Erdoğan'a tekrardan seçecekler dedik. Oldu mu? Oldu. Seçimler daha ortada yok. Bir sene var seçimlere. Daha masa kurulmamış doğru düzgün. Biz bunu söylüyoruz. Sonra ne oluyor? Bakıyoruz lan abi. Yok. Yok. Gerçekten yok. Kılıçdaroğlu var bir tek ellerinde. Bu aday oluyor. Seçimden bir haftaya önceye kadar Levent Gültekin'in o Twitter'daki muhabbetleri dönmeden önce problem yoktu. Bir hafta kala aa dedik. Bir dakika ne oluyor? Ne oluyor? Seçim oldu. Sandıklara sahip çıkmadılar.
Sonra bir baktık abi Erdoğan'dan işte Bugün T V muhabbetiyle para alan mahkemeden, neydi lan o adamın adı? Bunların isimlerini bu aralar unutuyorum. Unutkanlık geldi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yoruma yazarsanız sevinirim. O adam seçimde görevli. Dedik babacığım yani bu adamın ne işi var burada? İlk seçimde elli bin sandıktan, ikinci seçimde kırk bin sandıktan mı ne ıslak imzalı kağıt alınmamış, bunu öğrendik. Sandığa sahip çıkmamışsınız. Hala ben koltukta duracağım, biz seçimi kazanacağız muhabbetindesiniz. Diğer taraftan Ekrem İmamoğlu'na bakıyoruz. Ekrem İmamoğlu diyor ki önce İstanbul, e, sonra da ilçe belediyelerinin hepsini alacağız bu seçimde, e, sonraki seçimde de Türkiye'yi alacağız. Kemal o sandık, o koltuk sandıkta, o koltukta oturduğu sürece siz üçün birini alırsınız. Açık söylüyorum arkadaşlar. Destekleyen desteklemeyen, C H P'li olsun olmasın. Kemal o koltukta oturduğu sürece üçün birini alırsın. Bu kadar net. Bu kadar net. Kılıçdaroğlu'nu sevip sevmemek değil, insanlığı eyvallah, ona bir şey demiyorum. Ama halk artık bıktı kardeşim. Halk istemiyor. La oğlum boşuna demiyorum. Bugün Erdoğan ölsün, Erdoğan'ın ruhunu aday yaptılar. Bırak Erdoğan'ın kullandığı diş fırçasını aday yapsınlar. Gene Kemal kazanamaz. Gene diş fırçasına oy verir bu kitle. Bu kitle böyle bir kitle. Onun için bir değişime, taze bir kana ihtiyacımız var. Tabii bu değişim yapılacak ama nasıl yapacaksın? Kime güveneceksin? Herkesi satın almış. Satın almadığı adam kalmamış. Ona çalışmayan adam kalmamış. Kime oy vereceksin? Ha bu süreçte de diyorsun kardeşim, lanet olsun. Sandığa gitmem en iyisi. Benim gibi düşünen belki binlerce insan var şu anda. Bugün diyorsun ya sen, sandığı getirin bakalım bu zamlarla ne olacak? Sandığı getir, bu zamlara rağmen vallahi gene kazanamazsın. Çünkü sana oy veren kitle gitmez. Gitmez abi. Niye gitsin? Düşündürücü.